YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün hazırlaması çok kolay güzel bir kek tarifim var. Pudingli kek yapıyorum. Ee, bir paket pudingi ister muzlu isterseniz vanilyalı kullanabilirsiniz. Kabın içerisine aldım. Üzerine iki su bardağı süt ilave ettim. Bunu ocakta pişirip soğumaya bırakacağım. Pudingi pişirip bir kaseye aldım. Şu an tam muhallebi kıvamında. Bunun biraz soğuması gerekiyor. Ben e, keki çırpmaya başlıyorum. bir su bardağı toz şeker, iki dolu yemek kaşığı da yumuşamış tereyağı, yüz gram. Bunu mikserle iki üç dakika çırpalım. Daha sonra yumurtaları teker teker ekleyip çırpmaya devam edeceğim. Şimdi teker teker yumurtaları ekleyip çırpalım. Diğer malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Yarım çay bardağı süt, iki yemek kaşığı da sıvı yağ. İsterseniz ayçiçek ya da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bunları da ekledikten sonra çok az çırpalım. Şimdi kuru malzemelere geçiyorum. Benim yumurtalarım biraz normalden büyüktü. O yüzden biraz daha fazla un alabilir ama ortalama iki buçuk üç bardak kadar bu tarif alıyor. iki buçuk bardakla başlayıp eğer yeterli gelmezse üçüncü bardağı da tamamlayabilirsiniz. Ben üç bardak direkt ekledim. Bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu. Tekrar çırpıyorum. Kek harcım hazır. Ben e, kekin yarısını kakaolu yapacağım. O yüzden bir yemek kaşığı kakaonun e, içine biraz su ekliyorum. Sadece açmak için. Kek karışımının yarısını göz kararı bu kabın içine ekledim. Kakaoyu da ekliyorum. Güzelce karışana kadar çırpalım. Ben bu tarifte kek kalıbı kullanıyorum ama isterseniz bir borcamda ya da tepside yapabilirsiniz. İki renkli kek harcım hazır. Şimdi bundan kaşık kaşık rastgele koyacağım. Böyle kenarlarını da biraz yukarı kaldırmam gerekiyor. Çünkü e, tam orta kısma pudingi dökeceğim. Kek harcını iki kenardan yukarı doğru e, çekerek bu şekilde yaydım ve tabanında deliklik olmaması gerekiyor. Şimdi tam orta kata hazırladığım pudingi döküyorum.
Kenarlarına gelmeyecek şekilde pudingi döktüm. Şimdi kalan kek harcını yine rastgele üzerine ekliyorum. Puding hiç açıkta kalmayacak şekilde kek harcını da koydum. E, tereyağlı kek olduğu için tereyağı durdukça tabii sertleşiyor ve e, bayağı bir katı noktaya geldi. Ama tereyağlı keklerin özelliği böyle. Normal sıvı yağ ile yapsaydım e, o puding hemen aşağı doğru akacaktı ve e, kalıptan bile belki çıkmayacaktı. O yüzden tereyağlı bir hamur tercih ettim. Kıvamı katı gelebilir dediğim gibi ama tereyağlı hamurların kıvamları bu şekilde oluyor. Şimdi fırını önceden yüz yetmiş beş derecede ısıtalım. Sıcak fırında kekimizi pişirelim. Keki fırından çıkarttım arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra da soğumaya bıraktım. Yumuşacık bir kek ama içinde puding olduğu için çok fazla bastırmak da istemiyorum. Ee, çok da güzel içine hapsetmişim. Pişerken hiçbir yerinden patlama yapmadı. Bu görüntüsü çok güzel. Biraz e, şekilli oldu ama üzerine e, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Benim elimde erimiş çikolata vardı buzdolabında. Onu tekrardan ısıttım. O yüzden üzerine e, erimiş çikolata ekleyeceğim. Siz de eklemek isterseniz seksen gram kadar çikolatayı benmari usulü eritip üzerine ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel gözüküyor. Pudingli kekim servise hazır. Ee, içi hala sıcak ama çok kolaylıkla dilimleniyor. Ben size yakından da göstermek istiyorum. Yumuşacık bir kek. Tadı inanılmaz lezzetli oldu arkadaşlar. Ben muzlu puding kullandığım için muz tadı da geliyor. Ama normal vanilyalı pudingle de yapabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.